Merhaba, Demet'in Mutfağı ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü cevizli irmik helvası yapacağız. Dilerseniz ceviz kullanmayabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmında da belirteceğim. Şöyle yüz yirmi beş gram tereyağı kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. iki bardak irmiğimiz var. İrmik ince olursa daha güzel oluyor. bir bardak cevizimiz var. bir buçuk bardağından bir parmak fazla toz şekerimiz ve üç buçuk dört su bardağı kadar sütümüz var. Tereyağımızı tenceremize alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekledikten sonra erimesi için bekliyorum. Tereyağımız yavaş yavaş erimeye başladı. Birazdan irmiklerimizi ekleyeceğim. Evet. İrmiği ekliyorum. İrmikleri kavuracağım. E, rengi dönene kadar kavuracağım. Hiç bırakmadan kavuracağım. Bu şekilde lezzetli bir irmik helvası elde edeceğiz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. İrmikleri karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Orta ateşte yaklaşık altı yedi dakika kadar kavurduktan sonra önce cevizlerimizi, daha sonra da yavaş yavaş sütümüzü ekliyoruz. Yavaş yavaş ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şekeri koyulaştıktan sonra ekleyeceğiz. Çok lezzetli bir irmik helvası elde etmiş olacağız. Tam kıvamında. üç su bardağı da konulabilir ama koyu, e, süt koyu oluyor o zaman. Ben üç buçuk dört bardağa yakın tercih ediyorum.
Helvamız bu kıvama geldikten sonra bir buçuk bardak su bardağı şekerimizi de ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. iki dakika kadar karıştırarak kaynatmaya devam ettim. Kıvamını almaya başladı irmik helvamız. Birazdan tabağa alıp servis için hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı. Birazdan soğuyunca da az katılaşacak. Gördüğünüz gibi servis tabağına irmik helvamı aldım. Gayet kıvamında, lezzetli bir irmik helvası elde ettik. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.